Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte kasadaki kutuların hepsini açtım. on beş yapıyoruz. Seriye devam ediyoruz üç hafta sonra. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı da unutmayın. Hepsine kalbe attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında bizim Problex kanalımıza gelmek isteyen herkes gelebilir. Açıklama kısmında tüm detaylar yazıyor. Ayrıca benim sosyal medya hesaplarımın hepsine de bu videonun yine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylar açıklamada yazmaktadır. Yanımda Mami var şu anda. Mami'nin yeni hesabı var. Yeni bir hesap aldı. Ee, bunu da arkadaşlar tanıtacağız. Haberiniz olsun. Şu an tabii kasa kutuları yapalım. Mami'nin hesabında e, en geç yarın falan incelemeyi düşünüyorum yeni hesap. yirmi, yani yetmiş dört seviye bir hesap görüyorsunuz. Seviyesine göre fena değil gibi. on sekiz bin like'ı var. yirmi bin like'ı da olacak. Az kalmış. Ee, usta falan olmuş bir hesap. Ee, öncekinden daha sağlam olduğunu kabul edelim. Öncekinden sağlam duruyor. Tabii içine girdiğimiz zaman bakacağız. Detaylıca bir inceleme yapacağız yani. Unutmayın arkadaşlar. Mami'nin de yeni hesabı hayırlı olsun tekrardan buradan söylemiş olalım. Tabii seviyesi fazla arkadaşlar. Seviyesi yüksek olan bir hesabın genelde eski şeyleri olur. Ona da bakacağız. Eski var mı böyle işte kahraman ceketleri falan filan. Merak içerisindeyim açıkçası. Ben yetmiş üç seviyeyim biliyorsunuz. O yetmiş dört seviye bir hesap aldı. Tabii benimki kadar dolu mu falan filan onları bilmiyoruz. Büyük ihtimal değildir zaten. Çünkü ben de bayağı kıyafet olarak dolu bir hesap bende yani. Biliyorsunuz zaten etkinlikleri falan fulliyorduk zamanda. Kaç tane videom var ya. <laughs> üç yüz kırk bilmem ne videom var. Bunun belki de üç yüzden fazlası kıyafet yani. Elmas harcama falan. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada on sekiz tane kutu görüyorsunuz ama on sekiz farklı kutu anlamında yani. Aynı kutudan kaç tane var bak on, on iki, beş, on üç falan filan bayağı bir şeyimiz var. Direkt şu şeylerden başlayalım. Evo kutularından başlayalım. Bu seriyi zaten hep üç hafta arayla devam ettiriyoruz biliyorsunuz yani. Hep aynı olay. O yüzden sıkıntı yok. Ee, bu bir kutulardan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani çıkmaz zaten. on ikili seçkin bilet. Son Elite Pass'in kutuları bu arada. Elite Pass artık yok ama. Evet. Şey güzel oldu bak, o kafayı almamız güzel oldu. Onu bek- bekliyordum zaten. Almasam açıkçası üzülürdüm. Güzel. Bedavadan bir kafa daha aldık. Şimdi üç tane makon kutumuz var. Güzel bir makon baktığın zaman yedi günlük attı. Tamam yedi günlük at abi, sıkıntı yok. Şunu bir sınırsız atsa ya. Vallahi şu çok güzel iyileştirme deseni. Ama gelmiyor. Evet, M altmış mavi.
Belki atar diyecektim. yedi günlük V S S'ten iki tane attı bak. iki tane. on dört gün etti yani. beş tane vektör. Aa, maalesef yedi günlük A V M geldi ama vektör gelmedi. Şunu dört tane açalım rastgele. Tamam, güzel. beş tane sarı A K açalım. Bu bizde var zaten. Spas atar belki on beş günlük ama atmadı. Olsun, sıkıntı yok. Bu sefer kutularımız normalde arkadaşlar daha fazla olur ama bu sefer böyle olsun yani. üç hafta ara geçtiği için mecburen yapıyorum. Dedim şu seriyi bir devam ettirelim. üç hafta yani iyi sonuçta yani. üç hafta geçti. Tamam abi, üç hafta geçtiği anda devam et yani. Belki de tam dört hafta olacak arkadaşlar, öyle düşünün. Hani bayağı bir geçti yani. Bu sefer kutu sayımız böyle. beş tane M P kırk. Gene kutumuz var ya, hiç çoktan iyidir. Abi şunları bir atsa var ya süper olacak. Tamam, on üç tane Mag yediden umudum var bu arada. Umudum var. yirmi dört saat attı hepsini ya. Bir tane üç günlük attı. yedi günlük attı. Ulan şunu bir ver bize be. yüzde yirmi yedi yükselmiş. Arkadaşlar dokuz tane çifteye güveniyorum. dokuz tane çifteye güvenim tam. Hadi. Hadi oğlum, eski bir çiftesi sen hadi. Adamsın. <laughs> Aynen böyle dostum. Tropik papağanı da aldık arkadaşlar. Sırf eski diye sevdim bu arada. Yoksa özellik olarak çöp bir çifte ama eski arkadaşlar. Eski ve değerli. O yüzden buna bayağı bir sevindim açıkçası. Çıkacağını biliyordum ha. Hissetmiştim. Vallahi hissetmiştim. Burada böyle bir kafa aldık zaten. Biliyorsunuz bunu. Görmüştük abi. Şimdi arkadaşlar hemen silahları gösteriyoruz. Aldığımız silah desenleri. M on dört şöyle yedi günlük bir M on dört aldık. E, yirmi dört saatlik bir FAMAS. Çöp bir desen tabii ki. üç günlük altı günlük S K S'ler, bunlar da çöp. M altmış iki günlük bir M altmış. V S S on dört gün. Aslında bunu çıkarabilsek iyiydi. Fena değil. Olmazdı yani. Fena olmazdı. Titanium M P kırk. Bu benim yan hesabımda sınırsız bu arada. Bende yok. Yan hesapta var. Yani sağ, yan hesaptaki tek M P kırk deseni o. Fena değil bu arada. Güzel titanyum yani. yirmi dört saatlik bir P doksan iyi bu arada. Atış hızı bir falan. İyi ama bizdeki tabii ki baktığın zaman daha mantıklı gibi. Bir şey daha var orada. Vektör yirmi dört saat on, on bir günlük, e, Makon deseni bizdeki daha iyi. Spas yirmi dokuz günlük bir Spas deseni. yirmi dokuz gün çok bu arada. Harbiden, e, bayağı güzel çıkmış Spas. dört günlük M bir on dört. yirmi dört saatlik ve evet hasar bir isabet bir menzil düşüren bir çifte desenimiz arkadaşlar. Kendisi sınırsız üçüncü çifte desenim oldu. Zaten üç tane çifte sınırsız ama üçü de güzel yani. Baktığın zaman üçü de sağlam.
Ee, bu tabi eski olması güzel. Eski özellik olarak çöp arkadaşlar, onu diyeyim. Özellik olarak bunu ben asla kullanmam. Kullanmam ama güzel yani. Anladınız işte ne demek istediğimi anladınız. Güzel yani abi. yirmi yedi günlük e, Mag yedi desenimiz var. Ya bu videonun güzel yanı o çiftenin çıkması oldu zaten. Başka bir şey çıkaramadık. sekiz günlük şöyle bir A V M deseni. Şu şey güzel oldu bu arada şu. Kullanmıyoruz. Ne kadar kullanmasak da. Atış hızı falan var bir de. Adamın kafasına iyileştirmeli. <laughs> on günlük bir tane U M P desenimiz var. Ee, başka da şeyimiz yok gibi. Evo silahlarında bir olay var şu an arkadaşlar. Aynen güzel. Bak bu iyi oldu. dört tane M P kırk. sekiz tane M bir on dört. Etti on iki. A K'den de gelir. on beş tane oldu. A K'den de on beş tane oldu. Süper abi. Tabii ki direkt buradan on beş kutumuzu da açıyoruz. Hemen şeye dönüştüremiyor muyuz? Aa arkadaşlar. M P beş var mı? Oh varmış lan M P beş. Vallahi yok sanıyordum ha. Bir an dedim M P beş nerede abi ama. Tamam. Sıkıntı yok, M P beşe dönüştürdük. Ve bakın arkadaşlar M P beşin altı seviye olması için kaç parçamız var? seksen parçamız kaldı. yedi yüz elmaslık bir parça eder bu da harbiden. E, bayağı bir güzel oldu, onu söyleyeyim. altı seviye yapacağız M P beşi. Böylece neyi açacağız? Yeteneği açacağız. Bu silahla hasar verirken E P doldurursun bak. E P olayı bayağı bir güzel. En yakın zamanda M P beşi altı seviye yapacağız zaten. Buna eminim. İfadesi de güzel. İfadeyi daha sonra alacağız tabii. Şu an almamız imkansız. Ama sonradan alacağız. Bu arada arkadaşlar üyeliğimde şöyle göstereyim sizlere. dokuz bin yedi yüz otuz elmaslık bir şey tutar var burada. O elli altı günlük haftalık. elli altı günlük haftalığın yanında da seksen yedi günlük bir aylık üyeliğim mevcut. Bu da toplam dokuz bin yedi yüz otuz elmas şu anda. Normalde on bindi bu arada. Dün veya dünden önceki gün on bin falandı. Aynen iki üç gün önce on bindi. Ee, şu anda tabii elması ala ala dokuz bin yedi yüze indi. Ama bayağı bir fazla yani. Yorumlara bir maşallahınızı falan alırım. Ben bu haftalığı arttıracağım bu arada. Şu an elli altı gün. Bunu arttırıp e, aylık üyeliğin seviyesine getireceğim. Aynı gün sayıları aynı olsun yani. O zaman elmas da artacaktır. Ee, o zaman da size zaten videosunu çekerim ben. Gösteririm yani. Ayrı olarak gösteririm. Yani normal bir videonun içerisinde böyle size gösteririm üyeliği falan filan. Arttırırsam eğer. Şu anda böyle. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı da lütfen unutmayın. Hepsine kalp attım biliyorsunuz. Şu anda izlenmelerimiz dört yüz beş yüz falan geliyor. Bunun için teşekkür ediyorum sizlere. Tekrardan eski moda çıkıyoruz gibi. Bu videoda güzel bir destek yapmayı lütfen unutmayın. Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçek BEROYUN izleyicisi sizlersiniz abi. Sonuna kadar izleyenler. Evet, yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.